Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer hocalarım, değerli köylülerimiz. Öncelikle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Öncelikle bu programı düzenleyen, bu programda bizleri bir araya getiren, bizleri burada birlikte beraber bu ilahileri dinleyip Allah'ın kelamını dinlemeyi bizlere fırsat veren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun kutlu elçisi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selam olsun inşallah. Muhterem kardeşlerim, bu programı düzenleyen başta Ahmet Hocam olmak üzere, Hasan Hoca İlim Yayma Vakfı olmak üzere Şazeli Derneği'ne sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Çünkü böyle programlar muhterem kardeşlerim, birliğimizin, dirliğimizin devamı için, bildiğimiz kardeşliğimiz için, hele hele bugünlerde, hele hele şu günlerde Müslümanların yoğun sıkıntılar geçirdiği şu günlerde böyle programlara gerçekten ihtiyacımız var muhterem kardeşlerim. Malumunuz geçen hafta Cuma günü mübarek 3 aylara girdik. Recep ayına girdik. İnşallah Rabbim Recep'i ve Şaban'ı bizlere mübarek kılar ve bizi hayırlısıyla Ramazan-ı Şerif'e ulaştırır. 3 ayların devamı sağlanırken aynı zamanda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek kutlu doğumunun 1445. sene-i devriyesi muhterem kardeşlerim. Bundan dolayı zaten sağ olsun hocalarımız, talebelerimiz, arkadaşlarımız bu programı icra etmeye çalışıyorlar. Rabbim tekrar kendilerinden razı olsun inşallah muhterem kardeşlerim. Böyle kutlu doğumlarda, daha nice programlarda inşallah Rabbim bizleri buluşturur. Rabbim bizleri inşallah böyle birliğimizi, dirliğimizi daim eder. Buraya uzaktan yakından teşrif eden kardeşlerimizden de Rabbim razı olsun inşallah. Muhterem kardeşlerim, dinimiz yardımlaşmaya, dayanışmaya, birliğe, beraberliğe önem veren bir dindir. İslam dini. Zekattan tutun da yoldaki bir taşı bile kenara atıncaya, varıncaya kadar Rabbim bizlere sadaka olarak sevabımızı yazar inşallah. Bakınız bu programda o kadar emek var. Bu programda o kadar masraf var. Tabii bunun yanında bu bir kişiyle iki kişiyle olacak bir şey değil. Bunun yanında yardımsever kardeşlerimiz var.
Rabbim inşallah hayır sahiplerinin hayrını da kabul eylesin. Bu emeği geç yapan, bu hayırlara vesile olan kardeşlerimizden razı olsun inşallah. Muhterem kardeşlerim, böyle programlar gerçekten hele hele muhterem kardeşlerim, şu güzel saatlerde buraya teşrif eden kardeşlerimizden Rabbimiz razı olsun inşallah. Tabi az önce programın başlangıcında Ahmet Hocam gerekli meseleleri anlattı. Benimki bir nevi teşekkür konuşması gibi bir şey. Rabbim nasip etti, bizler bu teşekkür konuşmasını yapıyoruz. Rabbim Ahmet Hocam'dan, diğer arkadaşlarımızdan, hocalarımızdan razı olsun inşallah. İnşallah muhterem kardeşlerim biz de 29 Nisan'da inşallah kendi programımızı yapacağız. Malum ben ikinci cami, yani köy arkadaşlarımızın, köylerimizin tabiriyle aşağı cami diye bilinen caminin imamıyım. Bizler de inşallah Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle bir program icra edeceğiz 29 Nisan'da. Müftü Bey gelecek. İnşallah diğer müftülerimiz, hocalarımız, kaymakam beylerimizi inşallah çağıracağız. Program icra etmeye çalışacağız. Aynı bizim de yemek ikramımız olacak, Kur'an-ı Kerim tilavetimiz olacak. İnşallah ilahi grubumuz gelecek. İlahi semazen gösterisi yapılacak. Rabbim inşallah böyle programların sayısını çoğalsın. Rabbim hayırseverlerin sayısını da çoğalsın inşallah. Rabbim inşallah hepinizden razı olsun muhterem kardeşlerim. Rabbim inşallah ayaklarınıza, bedeninize, yüreğinize sağlık, sıhhat, afiyetler nasip eylesin. Rabbim bugün kimin gönlünden ne geçiyorsa, kimin gönlünden ne istiyorsa Rabbim onu ona nasip etsin inşallah. Rabbim evlerimize, barklarımıza mutluluk ihsan eylesin. Rabbim inşallah Müslümanların üzerindeki şu karanlığı aydınlığa çevirsin. Rabbim bizleri tevhid, birlik, beraberlik, kardeşlik şuuruyla hayatımızı yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Rabbim terör illetinden, terör belasından tez zamanda bizleri kurtarsın inşallah. Askerimize, polisimize, emniyet güçlerimize Rabbim güç, kuvvet versin. Nasıl ki Müslümanlara Rabbimiz Bedir'de, Uhud'da yardım ettiyse, nasıl iman gücüyle o askerlerimiz, o Müslümanlar savaştıysa, bizler de onlara belki maddi yönden destek veremeyebiliyoruz ama manevi yönden dualarımızla İnşallah onlara destek vermeye çalışalım muhterem kardeşlerim. Tekrar kardeşlerimizden Rabbim razı olsun. İlahi söyleyen kardeşlerimizin ağzına yüreğine sağlık inşallah. Bizleri doyurdular. Rabbim inşallah değerli kardeşlerim bizim programımıza da gelmeyi cümlemize nasip eylesin. Sizlerin huzurunda hocalarımı da inşallah programımıza davet ediyoruz. 29 Nisan saat 11'de buluşmak dileğiyle muhterem kardeşlerim. Allah'a emanet olun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ayaklarınıza sağlık inşallah.
Hocamıza konuşmasından dolayı.